Kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, Kan Gayrimenkul Havsa'dan herkese merhabalar. Sizlerle beraber küçük bir Trakya yolculuğuna çıkalım. Trakya bölgesinin her tarafını karış karış geziyoruz. Sizler için en güzel, en verimli, en uygun yerleri sunma derdindeyiz. Bünyemizde tarlalar, arsalar, bağ bahçe yerleri, yazlık evler, tarım için ekilip biçilecek yerler mevcut. Trakya'da yatırım düşünen arkadaşlar Kan Gayrimenkul aracılığıyla en güzel yatırıma ulaşacaklardır. Bizimle yapacağınız yatırımda sizin faydanıza, menfaatinize olacaktır. Kendiniz için, çoluk çocuğunuzun geleceği için mutlaka yatırım yapın. Trakya'da çocuklarla hayat bir başka güzel. Adeta onlarla beraber çocuklaşıyor ve nefes alıyoruz. Ahsen'im de neredeyse firmamızın yüzü oldu. Onunla beraber böyle güzel güzel zaman geçirmeye çalışıyoruz. Zannedersem bu mutluluk her şeye bedel. Kan Gayrimenkul bünyesinde değişik aktiviteler de yapmıyor değiliz. Ama bunların en güzellerini sizlerle beraber yapmak taraftarıyız. Sizleri buralara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bakmayın suskunluğuma, bakmayın durgunluğuma. Bedel verdim her kavgada, yenilmedim ki.